Çalışma kitabı asal sayılar ve aralarında asallar ile ilgili çıkmış örnek soruları yapıyoruz. Aşağıda 9 eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Bu tabloda sarı renkli karelerin içine birer doğal sayı yazıldıktan sonra mor renkli karelerin içine kendisiyle ortak kenar olan sarı renkli karelerin içinde yazan doğal sayılar ile aralarında asal. Yani şunu yazdık ya, 27 yazdık. 27'nin asal çarpanı kimler var çocuklar? 3. 28'in asal çarpanı çocuklar 4 çarpı 7'den 2 ve 7. 36 sayısının çarpanı kim var çocuklar? 4 çarpı 9'dan 2 ve 3 asal çarpanlar. 88'in asal çarpanları 2 ve 11. 60'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5. Bunların haricinde olacak. Yani buraya aralarında asal olabilmesi için 2, 3 ve 7 sayısını yazmayacağız. Tamam. 2 tane asal çarpanı olacak. En küçük doğal sayılar yazılacaktır. Yazalım. Çocuklar bakın buraya 2 yazamayız. 2 yazamayız. 2 var çünkü. Şu kenarlarda 2'ler var. 3 de yazamayız ama 5 yazabiliriz. 7 yazamayız ama 11 yazabiliriz. Yani 5 çarpı 11 asal çarpanları kullanabilir 2 tane. 5 kere 11 55. Geldik şu kutucuğa. Bakın çocuklar şuradaki kutucuğa geldik. Peki burada ne var? 2'yi kullanamayız. 3'ü kullanamayız. 5'i kullanamayız. 7'yi kullanamayız. 11'i kullanacağız. 13 kullanacağız. 11 çarpı 13 143. Şuradaki bakın şuradaki kutucuğa geldik. 2'yi kullanamayız. 3'ü kullanamayız. 5'i de kullanamayız. 7'yi kullanırız. 11'i kullanamayız. 13 kullanırız. 91. Evet. Geldik bir sonraki en son kutucuğumuza. Bakın şuradaki kutucuğa. 2'yi kullanamayız. 3'ü kullanamayız. 5'i kullanabiliriz. 7'yi kullanabilir miyiz? Evet, 7'yi kullanamayız. 5 kere 7 35'tir diyoruz. Toplayalım bakalım çocuklar bunları. Öyle istiyor herhalde. Buna göre sarı renkli karelerin içine yukarıdaki sayıların yazılması durumunda mor renkli karelerin içine yazılması gereken doğal sayıların toplamı kaçtır? Hemen toplayalım. 5, 10, 13, 14, elde var 1. 5, 4, 9, 18, 21, 22, elde var 2, 324 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Bir diğer sorumuz 2018 LGS, 2019 LGS, hatta 2020 LGS'de buna benzer soru çıkmıştı çocuklar. Bu önemli ve mühim bir soru.
Evet. Ne diyor? Bu kat planı üzerinde dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiştir. Evet, ne diyor? Hemen resmin altına dikkat ediyoruz. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı. Çok güzel. O zaman şuradaki duvar ile, bakın şuradaki duvar ile şuradaki duvarın uzunluğunun ne olması lazım? Bölünebiliyor olması lazım. Kime bölünebiliyor olması lazım? 24'e bölünebiliyor. 24'ün katı olması lazım. 24'ü bölebilmesi için kaç olması lazım çocuklar? 24'ü bölebilmesi ve 21'e bölebilmesi için 3'e bölünebiliyor olması lazım. 3'e bölünüyorsa bakın burası ne olması lazım çocuklar? 8 olması lazım. 3 kere 8 24. 3 kere 7 21. Bakın bunları bulduk. Hem 30 hem de 35'i bölen sayımız var. Kim o çocuklar? 5. Bakın burası da 5. Burası da 7. Bakın burası da 6 oldu. Çok güzel. Burada en önemli mevzu bakın çocuklar şuradaki koridor kısmındaki uzun kenarın bulunmasıdır. Peki dikdörtgen çizmişler bu koridoru dikdörtgen şeklinde çizmişler ve demişler ki çocuklar bakın burasının alanı 32'dir. Peki 32 ise kısa kenar ve uzun kenarın alacağı değerler neler olabilir? 1 çarpı 32 yani 32 uzun kenar olabilir. 2 çarpı 16, 16 çarpı 2, 16 uzun kenar kısa kenar 2 olabilir. 4 çarpı 8, kısa kenar 4, uzun kenar 8 olabilir. Acaba hangisini alacağız? Bu 32'nin çarpanlarından hangisini biz kullanmamız gerekiyor? Ona bakmamız lazım. Koridorda bakın çocuklar şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluğumuzdan belli olan kısımlar var. Kimler belli? Kütüphanenin uzun kenarı belli 7 santim. Toplantı odası belli 8 santim. 8 ile 7'yi toplarsak çocuklar 15 santim. O zaman burası en az kaç santim olmalı? 1 santim olsa 16 santim olur. 16 santim çarpanı var mı çocuklar? Bakın katsayılar içerisinde, buradaki çarpanlar içerisinde. Evet. Dolayısıyla uzun kenarımız bizim kaça eşitmiş? 16'ya eşitmiş. O zaman buradaki arşiv bölümünün kısa kenarı 1 birimdir. Uzun kenarı 3 birimdir. O zaman arşivden bize gelen alan 1 çarpı 3'ten 3'e eşittir. Peki mutfağı bulmamız lazım. Mutfağı bulmak için de bakın şuradaki uzun kenarı ne bulmuştuk biraz önce? 16 bulmuştuk. O zaman burasının da tamamı 16 olması gerekir. Elimizde kaç var? 7 var, 6 var. Toplarsak 13. Geriye ne kadar kaldı? 3. O zaman burası kaça eşitti? 5. Mutfağımız o zaman mutfak kısmı da kısa kenarımız 3, uzun kenarımız 5, 15. Bize sorduğu şey neymiş bir bakalım, toplama mıydı? Buna göre planda alanları verilmeyen arşiv ve mutfak bölümlerinin alanlarının toplamı en az kaçtır? Evet, 18'dir diyoruz.
Bir diğer sorumuz. İki raflı bir dolabın her rafına 20 tane klasör konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir. Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. İki tane asal çarpanı olacak. Dolayısıyla bakın buradaki asal sayıları kullanmıyoruz. Asal sayılardan kurtulduk. Asal sayılardan kurtulduk. Çünkü iki tane asal çarpanı olmasını istiyoruz. 49 sayısını da bakmayacağız. Çünkü 49 7'nin karesidir. Başka 47 sayısı da asal sayıdır. Buna da bakmayacağız. Peki niye bu şekilde yaptım ben çocuklar? Bir 11, 13 şeklinde gittim. Bir de 50, 49 şeklinde gittim. Çünkü bizden farkın en çok olmasını istiyor. O zaman en yüksek ile en aşağıkine bakacağız. Peki asal sayıları yok ettik. İki tane asal çarpan olacak diye. Ve aralarında asal olmasını istiyoruz. O zaman şuradaki asal çarpanlarını bulalım. Bakın 12'nin 2 ve 3'tür. 2 ve 7'dir. Evet, 3 ve 5'tir. Burası 2'nin kuvvetidir zaten. Burası 2 ve 3'tür. Burası 2 ve 5'tir. 50 sayısı 2 ve 5'tir. 48 sayısı 3 ve 2'dir. Evet, 46 sayısı 2 ve 23'tür. Şimdi 50 sayısıyla bakalım. 50 sayısıyla 12 olamaz. 2 var ortak. 14 2 var ortak. 16 2 var ortak. 18 2 var ortak. 20 2 var ortak. 21 olsa zaten 9 ekle 29 olur ki olmuyor. O zaman 50 sayısı yok bizim gündemimizde. 48 sayısına bakalım. 48 sayısının 2 var, 12 olmaz. 48 sayısı 2 var, 14 olmaz. 48 sayısında 3 var, 15 olmaz. Aralarında asal arıyoruz. 48 sayısı 18 ile aralarında asal değil. 20 ile de asal değil. Dolayısıyla 48 de gitti. 46 sayısına bakalım. 2 23. 2 23 12 ile olmaz. 14 ile olmaz. Ancak 15 ile olur. 46 ve 15 klasörlerini almış olabilirler. Dolayısıyla 46'dan 15 çıkarttık. 31'dir cevabımız diyoruz. Bir sonraki sorumuz, Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Hafta içi yapmıştır. Eğer onu unutursanız çocuklar, altını çizmezseniz bakın şuradaki hafta içlerini de alıyorsunuz. Dolayısıyla soruyu bulamıyorsunuz. Hafta içi yaptıysa hafta sonları boş geçmiştir. Bunları siliyoruz.
Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Canan öğretmen bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısı neyse oymuş. Asal çarpan sayısı. Bakın burada bir tane. Burada bir tane. Burada bir tane. Asal çarpanı 2'dir sadece. Asal çarpanı bir tane. Asal çarpanı bir tane. Asal çarpanı bir tane. Asal çarpanı 5 ve 2 yani 2 tane. 11 bir tane. 18 2 ve 3 yani 2 tane. 17'de bir tane. 16'da bir tane. 2'nin 4. kuvveti. 3 5 2 tane. 2 7 2 tane. 3 7 2 tane. 2 11 2 tane. 23'te bir tane. 24'te 3 8 yani 2 tane. 25'te bir tane 5'in karesi. 28'de 2 ve 7 2 tane. 29'da bir tane. 30'da 3 tane. 2, 5 ve 3 sayıları. Şimdi bunları toplayalım. Evet, ne diyordu? Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca EBA canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 13, 14, 15, 17, 19, 21, 22, 24, 25, 27, 28, 31. Cevabımız 31'dir diyoruz. Bir sonraki sorumuz aralarında asal sorusu gene. Yukarıda verilen iki yaya aşağıdaki gibi birer cisim asılmıştır. Evet, ne diyor? Hemen şurayı okurken dikkat. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal ama uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal. Uzamalarına bakmamız lazım. Birincisi bakın 25 iken buraya geldiğinde ne olmuş çocuklar? 20 santimetre uzamış. 35'ti ne olması lazım ki 20 ile aralarında asal olsun, onu bulmamız lazım. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu 45 santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdaki hangisi olabilir? Olabilir sorularında deneyecektik. Denemeyi nereden başlıyorduk? D şıkkından başlıyorduk. D şıkkını verelim. 68 diyelim. En son buraya 68 diyelim. 68 ise çocuklar bakın 35'ten 68 çıkarttığımızda 68'den 35 çıkarttığımızda kaç çıkar çocuklar burası? 33. 33 sayısıyla uzama miktarıyla 20 sayısı aralarında asal mıdır? Evet, asaldır, bulduk.
Bir diğer aralarında asal sorumuz aşağıda 9 eş karelerden oluşan bir tablo verilmiştir. Biraz önceki çözdüğümüz bir öncekindekinde benzerimiz var. Bu tablodaki sarı renkli karelere birer doğal sayı yazıldıktan sonra yazılmış 32, 45, 66, 91. Mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal. Aralarında asal olması demek ne demek çocuklar? Hemen 32'nin asal çarpanlarını bulalım demek. 32'nin asal çarpanı 2'nin kuvvetidir. 45'in çarpanları 3 çarpı 5'tir. 7 çarpı 13'tür. Evet, 2 çarpı 3 çarpı 11'dir. Aralarında asal olabilmesi için evet en küçük doğal sayı ve 2 tane asal çarpan olacakmış. Bakın buraya 2 kullanamayız. Buraya 2 kullanamayız. 3 kullanamayız. 5 kullanamayız. 7 kullanabiliriz. Ancak 11'de kullanabiliriz. 7 kere 11 77 sayısını elde ettik. Peki şuraya geldik. 2 kullanabilir miyiz? Evet, 2 kullanabiliriz. Üst tarafta ve alt tarafta 2 yok. 3 kullanamayız. 5 kullanamayız. 7 kullanamayız. 11 kullanabiliriz. 2 çarpı 11'den 22 sayısını elde edebiliriz. Bakın buraya geldik. Buraya 2 kullanabilir miyiz? Hayır. 3 kullanabiliriz. Hayır. 5 kullanabilir miyiz? Evet, 5 kullanabiliriz. 7 kullanamayız. 11 kullan, 13 kullanamayız. 17 kullanabiliriz. 85'tir. Bakın buraya geldik. 2, 3 kullandık. 5 kullanmamışız. O zaman kullanabiliriz. 7 kullanmamışız. Kullanabiliriz. 5 kere 7 35. Toplayalım. 5, 10, 12, 19 elde var. 1, 8, 10, 18, 21, 219'dur cevabımız diyoruz.